Park alanı, göl kenarı, çınar ağaçları, denizin kenarında. Deniz değil, göl diyelim. Evet. Dağlardan gelen suların birikimiyle oluşmuş olan bir göl. Panmure Beach olarak da adlandırılıyor. Doğal kayalar, sazlıklar, ağaçlar ve çevresinde gölün içinde ördekler ve çepeçevre gelişen bir ortam. Karşıda yeşiller içinde bir tesis, otel, rezervasyon, toplantı gibi yerlere kiraya verilebiliyor. Etrafı böyle evlerle çevrili bir mahallenin ortasına sanki kovuşturulmuş gibi. Göl, böyle evleri görüyorsunuz. Gölün kenarında hepsi müstakil ve yemyeşil bir alan. Burada yaz kış insanlar yaşıyorlar. Yazlık ev değil. Gelgit olayları burada da yaşanıyor. Yani gölde bile suların çekilmesi olayı yaşanıyor. Gölün içinde artık martı desek yeridir herhalde. Güvercinler, kuşlar, hayal gibi. Yemyeşil, yeşillikler ortasında yol ve göl. Evet, böyle geliyor. Sular iyice çekildi ve çekilen yerdeki manzaraya bakıyoruz. Ağaçlar. Çok güzel ağaçlar yetişiyor burada. Suyun içinde. Gölümüze bir de bu şekilde bakalım. Karşıda Mount Wellington Dağı. Gölümüz gayet güzel. Suların çekilme anları. Evet.